Merhaba arkadaşlar.
Evet, merhaba. Şimdi sizlerle birlikte çok güzel bir dergiyi tanıtacağım. Dergimizin adı Bilim Çocuk.
Bilim Çocuk.
Evet. Şöyle çok güzel bir dergimiz var.
Evet, önce ön kapağını gösterelim.
Şöyle ben size bir göstereyim.
Hı hı.
İlk baştaki kapağını açacağım sizler için. Burada bir okuma metnimiz var.
Burada dergi hakkında bir bilgi var Karya'cığım.
Evet. Der.
Yıllık abonelik sadece elli lira. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet, çok güzel.
Ayrıca dergimizin fiyatı sadece altı lira. İçerisinde de neler varmış şimdi kızımla birlikte inceleyeceğiz. Değil mi Simoş?
Evet, açalım. Şimdi şöyle bir şöyle bir okuma parçamız var. Merhaba sevgili okurlarımız.
Evet, güzel bir başlıkla içeriği anlatıyor.
Hikayemiz var.
Peki diğer sayfalara bakalım.
Çok güzel bir ördek var burada. Evet.
İçinde neler varmış bakalım.
Ben
Neler varmış?
Evet, ne var ne yok. Simit ve peynirle bilim insanı öyküler. Çok güzel. İçindekiler kodlama, tek bilimi, becerikli, tabii ki de evren
Evren gözlemcisi.
görevine başlıyor. James ve bir uzay teleskobu. Böyle şöyle güzel bir adamımız var. Adamımız.
Evet, bir, bir saniye bebeğim. Şöyle hepsini alayım. Yani içeriği oldukça geniş.
Yukarıda da şöyle. Çok güzel.
Çevirelim diğer sayfalarını.
Evet, burada da bir tane böyle zarar gören ağaçları onarabilen karıncalar, ne var ne yok diye bir
Şöyle yaklaştırayım istersen.
şöyle olur. Şöyle birazcık daha yaklaştıralım. Evet. Aynen şekilde.
Yine diğer sayfamızda da baykuşlar hakkında.
Evet. Baykuş kanadından esinlenen kanat tasarımıyla gürültü kirliliği azaltabilir. Burada da bilgilerimiz var.
Evet.
Şöyle tutalım.
Gösterelim.
Evet. Evet, burada da bir işe yoğunlaştığınızda Neden dilimizi çıkarıyoruz diye bilgiler var.
Evet. Sen dilini çıkartıyor musun Karyacığım? Bir işe yoğunlaştı.
Yo, ben durduk yere çıkartıyorum aslında da.
<laughs> Evet, bu da çok ilgi çekici bir durum.
Yani öyle kitabın özelliği. Evet, çok güzel.
Köpekler yabancı dili ayırt edebiliyor diye bir başlık var. Biz başlıkları istersen hızlı hızlı geçelim ve arkadaşların merak edip dergiyi alıp incelesinler. Ne dersin?
Olur.
Evet. Diğer tarafta neler yazıyor?
İlk kez kırmızı süper bir dev yıldızın süpernova patlatması görüntülenmiş.
Wow, bu da çok güzel. Evet, bak kare kodu okutarak balıkların nasıl gezintiye çıktığını yine izleyebiliriz.
Akvaryum balığı. Evet. İzleyebilirsiniz.
Onu biraz sonra yapalım.
Evet, birazdan size göstereceğiz.
Yine içerisinde simit ve peynirli
Karikatür var. Peynir bilim insanı öyküleri.
öyküleri yer alıyor. Bu da çok eğlenceli.
Evet, şöyle sizlerle okuyun.
Yakından gösterelim.
Mesela e, kırk beş adet keten çuval tamam, yirmi metre kenevir urgan o da tamam.
Çok eğlenceli eğer karikatür okumayı seviyorsanız ki çok güzel olur.
Evet. Ben seviyorum, çok seviyorum. Evet, burada da devamı var.
Yine ilginç bilgilerle birlikte.
Şu da çok güzel. Hepsi çok güzel öyküler var. Burada da
Algoritmadan oyun kodlamaya diye bir başlıklı.
evet, başla. Dolaptan bardağı al, bardağı masaya koy. Buzdolabından süt şişesini al. Şişenin kapağını aç, sütü bardağa doldur. Şişenin kapağını kapa.
Evet, sütü iç. Bardağı yıka, bitir.
Evet.
Burada da
Çok güzel bilgiler. Hem bak şurada çok tatlı bir kedi var. Hem de aynı bizim boncuğa benziyor kedi.
çok güzel bir oyun daha var. Evet, bizim de boncuğumuz, şu an boncuğumuzu gösterelim. Bizi dinliyor.
Hem de kedi paspası var üstünde.
Paspasının üstünde. Evet.
Çok güzel. Peki kod nasıl yazılır? Çok güzel bir bilgi. Bilgisayar, tablet ya da robot gibi pek çok teknolojik eşyadan bahsediyor.
Evet. Bunu anlatan güzel bir makale yer alıyor. Peki diğer sayfamıza bakalım.
Evet. Ben diğer sayfayı açayım.
Bu arada on altıncı sayfamıza gelmişiz.
Evet.
Nasıl hızlı geçtik. Bunları tek tek inceleyeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Sadece size gösterebilmek adına hızlı hızlı geçiyoruz. Yine on dokuzuncu sayfamız.
Evet. Açalım şöyle anneciğim. Bak burada da çok e, çok güzel şeyler var.
Evet, jeodezi ile Dünya Mercek Altında diye bir başlıklı makale yer alıyor.
Bilgiler var. Dünya mercek altında. Evet, şöyle bir sayfamız daha var. Ben çevireyim anneciğim. Sen sadece şey yap.
Evet, ben de şöyle geleyim.
Evet, ben de böyle geleyim.
Sen de otur bakalım.
Şöyle azıcık göstereyim size arkadaşlar. Şöyle kutup ayıları falan var burada. Bir tane yalnız e, şimdi bu doğal afet olayı değil mi? Çünkü yer çatlamış değil mi anneciğim?
Evet, burada doğa olaylarından bahsetmiş.
Sel gibi bu da, yani sele benzer değil mi?
Evet, diğer sayfamıza bakalım Kayra'cığım neler varmış. Bunları tek tek okuyalım.
Ben şunu okumak istiyorum. Ve ben annemin hemen arkasında olmak istiyorum. Geçen sefer de sen, sen en, ö, en öndeydin, sıra bende.
Hmm.
Heyecanlandım artık.
Burada da ördekli bir hikayemiz yer alıyor.
Evet, çok güzel.
Diğer sayfamıza bakalım.
Şurada da şurada da ördeklerle ilgili bilgili, bilgilerimiz var. Şöyle de kuru kalmalarını bambaşka bir şeye borçlular ördekler.
Hı hı.
Yüzdükten sonra kıyıya çıkıp tüm vücutlarını sallayarak istendik sudan kurtulur. Şuraya okudum sizlere.
Hı hı.
Şuraya.
Evet, küçük küçük öykülerde yer alıyor.
Evet, çok güzel.
James Webb Uzay Teleskobu diye bir hikaye var.
Şimdi,
Burada da teleskop hakkında bilgiler var.
şimdi halledelim. Evet.
Yine kare kodlu.
Bilgilerimiz. Burada ve yüzündeki biri mi var?
Evet, bu sayfamızı da şöyle güzelce geçelim.
Ve sen uyu istersen. Evet. Kirigami ile ve ve B teleskobu aynası yapalım.
Webb teleskobu aynası yapalım diyor. Burada da bir etkinlik sayfası.
Naları gerçek rengiyle evet.
Bunları keserek boyama yapıyoruz.
Çok güzel. Zaten şurada şey vermiş bilgisini. Şuraya bir bakalım.
Ne diyor?
Şöyle.
iki bin yirmi iki Kış Olimpiyat Oyunları başladı diyor.
Çok güzel. Burada bir panda. La bir tane balonumuz var.
Burada güzel bir makale yer alıyor.
Burada da nasıl bir spormuş bu kayakla atlama.
Atlama diyor.
Sporcuların kayaklarıyla <laughs> sanki havada uçuşuyormuş. Evet, şurada da
Kayak hakkında bilgi var. Çevirelim.
buzdan otel, şap kulübü, buz mavisi.
Evet, kış ayında
Ben çok sevdim. Evet, çok güzel. Ben bunu çok sevdim. Sıcak çikolata.
neler yiyoruz, neler içiyoruz?
Cam kenarında kitap okumak. Hangisinin hayalini kurarsın?
Evet, siz de yorumlar kısmına yazabilirsiniz.
Evet.
Kışın nasıl geçiriyorsunuz kışı? Kışla aranız nasıl? Neler içiyorsunuz?
Kış olimpiyatlarında madalya.
Nelerden zevk alıyorsunuz gibi Yorumlara yazabilirsiniz değil mi?
Kardan adam yapmak, evet.
Arkadaşlarına buradan not gönderebilirsin.
Kış kış sporlarıyla bulmacalar.
Evet, bu da bir bulmaca Karyacığım.
Çok güzel bir yine e, karikatürümüz var.
Aa, evet, bu sayfada çok çok güzel. Hemen Antarktika maceraları diye.
Seslendirerek okumakla güzel. Gök bilimi diye bir şey e, bilgimiz var. Yeni bir kitap yazıyor üstünde. Çok güzel bir sayfa. Şuraya bakalım anneciğim. Oraya da gösterelim. Evet. Burada da dünyadaki enerji gereksinimi gibi sayfa.
Evet, gerçekten çok değerli bilgiler içeriyor.
Evet, çok güzel.
Çocuklar için çok güzel bir dergi hazırlanmış TÜBİTAK tarafından.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz.
Hem fiyat bakımından da çok uygun. Biz abonelik yapacağız. Hem daha da uyguna gelmiş olacak.
Taşım araçlarını karşılaştırın.
Ve içerisindeki bilgilerle de size videolar çekmeye çalışacağız. Değil mi Simoş'cum?
Evet.
Evet, burada ne diyor? Ulaşım araçlarını karşılaştırın diyor bu sayfada.
Karbon emisyonu.
Elektrikli aracınızı tasarlayın diyor çocuklar için bir hayal gücü çalışması.
Evet.
Yine
Kanımız kırmızı olduğu halde neden damarlarımız mavi gibi görünür diye bilgi, çok eğlenceli şeyler var.
evet.
Evet, çok seviyorum bu öyküleri. Karikatürle canlandırmaları.
Evet, burada da
Satrancı anlatan bir öykümüz var. Kendinizi deneyelim.
burada kırk yedinci sayfaydı.
Evet, yumurta şişe nasıl girdi? Gerekli malzeme bir litrelik.
Burada çok eğlenceli bir etkinlik var.
Evet, evde bilim. Şuraya okuyalım mı anneciğim? Sen oku istersen.
Hmm, okuyalım birlikte. Yumurta şişeye nasıl girmiş? Hmm, güzel bir etkinlik.
Oku. Bir litrelik cam şişe. Şişenin, şişenin ağzı yumurtanın şişkin bölümünden biraz dar olmalı. Haşlanmış yumurta, sıcak su, yarısına kadar soğuk su doldurulmuş bir tepsi.
Bak nasıl da güzel girdi içerisine.
Evet, sonra başka bir şey de videoda çekeriz.
Etkinliği burada yapmışlar.
Şurada iyice, şuraya da okuyayım.
Resimli çalışmaları var.
İyice haşlanan yumurtanın kabuğunu soyun.
İyice diyor. Bunu yakınlaştıralım. Bir saniye Karyacığım.
Evet.
İyice haşlanan yumurtanın kabuğunu soyun diyor.
İkinci yok okuyor.
Bir yetişkinden şişeye hacminin yarısı kadar su doldurmasını isteyin. üç dakika şişenin ısınmasını bekleyip sıcak suyun yarısını şişeden boşaltın diyor.
Üçüncüsü,
Yumurtayı şişenin ağzına yerleştirin.
dördüncüsü, şişeyi soğuk su bulunan tepsiye alın ve bir süre gözlemleyin.
Şiş.
Şişe hala sıcaksa bir yetişkinden yardım alabilirsiniz diyor. Çok güzel bir etkinlik daha arkadaşlar. Diğer sayfamıza geçelim.
Evet, şurada da çizmeli harikalar. Merhaba arkadaşlar, çizmeli harikalara hoş geldiniz. Biraz sıkı giyinin çünkü birlikte olimpiyatlara gideceğiz. Çizeceğimiz karakterimiz bir.
Evet, burada bir olimpiyat kayakçısı yer alıyor.
Ben de bunu canlandırdım. Çok güzel.
Bu sayfamızda kayak hakkında bilgiler yer alıyor.
Birisi ve artık birisi kayaklar, çene, kayak botları.
Evet.
Evet. Çok güzel.
Yine kayak hakkında bir hayli dergi
Çok güzel. Ben çok sevdim onu.
bilgiler vermiş.
Siz, size de almanızı tavsiye ediyoruz. Değil mi anneciğim?
Evet bebeğim.
Kayak nasıl çalışır?
Çalışır.
Çok güzel bilgiler.
Evet, biz Bodrum'da oturduğumuz için kar görmüyoruz ama
Şurayı... Evet. Belki de İzmir, Konya.
evet, o bölgelerde kar yağan arkadaşların bu etkinlikten yararlanabilir.
Evet. Şuraya okuyalım. Şuradaki yukarıdaki.
Evet, Avcının Komşuları diye bir hikaye var.
Evet.
Burada da
Şöyle ağacının kamışları. Çok güzel bir şey.
evet, çok güzel bir hikayemiz daha yer alıyor.
Gökyüzü günlüğü yazıyor şurada.
Evet.
Çok güzel.
Burada da at ahırı nerede?
Anahtarı nerede?
Düşünerek eğlenelim. Güzel bir hikaye daha resimlerle canlandırılmış.
Ve çok güzel. Köyden bahsetmiş.
Burada da
Mektup kutusu.
sizlerden gelen burada bir mektuplar yer alıyor.
Bir tane okuyalım mı biz de?
Ama şimdi çok olduğu için okumayalım. Yani Elif, istersen Elif Sude Şen, Emir Tuna Aşkın isimlerini söyleyebilirsin.
Ben bir tane okumak istiyorum.
Mercan Yaren Gezici, Ayça Ulusoy, Elif Kalkan, evet,
Kalkan. Senin anaokulundayken tanıştım.
Eymen Turan. Bunları da okuyucuların
Kayhan. Bedir Dönmez.
okuyucuların dergiye gönderdiği mektuplar.
Evet.
Bu da çok güzel bir anı olmuş okuyucular için.
Hepsi, hepsi birbirinden güzel. Evet. Devam edelim mi anneciğim?
Çevir yavrum.
Burada da şimdi gelelim resimlere. Şöyle.
Hmm, evet.
Deniz Karaman, Kahraman pardon yanlış okumuşum.
Cemre Çelik.
Çok güzel.
Bir saniye, telefonu elleme.
Cemre Çelik.
Çok güzel bir uçak resmi yapmış.
Evet, şöyle gösterelim arkadaşların resimlerini.
Dir Direkt, Kudret, Sare Gülsüm Arpacık, Sena Nur Duran, Cemil Dinçsoy, Nihal Kaya.
Çok yaratıcı resimler gerçekten.
Benim e, şimdi burada çok sevdiğim resimlerden biri. Ne hemen size gösteriyorum. Şunu çok beğendim. Şunu yapan İpek Kaya.
Evet, İpek Kaya.
Ben çok beğendim. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Değil mi anneciğim?
Evet. Evet, artık dergimizin son sayfasına geldik.
Evet, geldik. Şimdi sizlere şöyle şeylerden bahsedeyim.
Şimdi son sayfaları.
Evet, çok güzel bir dergi tanıtımı yaptık.
Ayrıca derginin içerisinde neler var? Onlardan da bahsedelim.
Şimdi kış eğlenceli kitapçığımız var.
Koy masaya Karyacığım.
Evet, şimdi şimdi açmaya başlıyorum.
İçerisinden çıkan.
Şöyle kitapçığın sahibi çok güzel soğan kitap okuyor.
Evet, çevirelim. Burada bir etkinlik kitabı.
Evet.
Burada kendiniz oluşturuyorsunuz hikayelerinizi.
Çok güzel. Aynen bu şekilde.
Yine burada da etkinlikler var. Gerçekten hayal gücünü geliştirmek için çok güzel tasarım yapılmış.
Evet. Çok güzel.
Buradan dergi editörlerine, yazarlarına çok teşekkürlerimizi gönderiyoruz.
Şöyle mesela. Şöyle en sevdiğiniz özelliğiniz nedir? Şunların hepsi yazılıyor. Hangi mesleği yapmak istiyorsunuz? Neden? Merak ettiğiniz gezegen hangisi?
Gezegen hangisi?
Neden merak ediyorsun?
Değil mi? Çok güzel sorular var. Ayrıca bir şey daha vardı sanki Karyacığım.
Evet. Ne vardı anneciğim?
Burada gezegenlerimiz var. Burada da gezegenlerin adlarını yazacağız sonra.
Evet. Şunların evet. Şurada zaten okudum, anlıyorum. Ben size bir tane örnek vereyim mesela. Şu dünya. <laughs>
Evet, biz oradayız.
Evet, biz dünyanın içindeyiz.
<laughs>
Dünya çok küçük olduğu için.
Burada ne diyor?
Bu sayfalardaki bu boş kutucukları bir çizgi öykü oluşturmanız için öykünüzün türü bilim, kurulu komedi, polisiye ya da macera mı olacak?
Evet. Evet, burada da bir öykü oluşturuyoruz. Evet, ikinci kitapçığımız da bu kadardı.
Diyalogla oluşturabilirsiniz.
Ayrıca bir şey daha vardı dergimizin içerisinde.
Hem de iki tane şey var. Evet.
Onu da koyalım masaya.
Bir tane şöyle bir, bir bilgi kutusu yaptık. Hemen size evet açalım. Yapışkanlı olduğu için. Evet, şöyle
Derginin içerisinden kartlar çıktı.
bir sürü kart, böyle eşleştirme kağıtları var. Şöyle çok güzel.
Daha güzel bir şekilde açalım Simoş'cum, onu arkadaşların da görsün.
Evet, ben hepsini açıyorum sizlere. Şöyle. Evet, şöyle. Söyle ilk önce, tamam mı anne? Anne.
Evet, şimdi ben söyleyeyim önce arkadaşlar. Bu ıı, derginin içerisinden çıkan kartlarda uzayla ilgili meslekler yer alıyor. Uzayla ilgili meslekler şimdi nelermiş? Bunları da kızım size tanıtacak. Mesela
Ben alayım. Ee, şimdi bu eğitmeni.
astronot eğitmeni. Aslında şöyle yapalım Karyacığım. Çok pardon.
Evet.
Tek tek göstereyim.
Evet. Şimdi burada astronot eğitmeni gösteriyor.
Evet, astronot eğitmeni varmış.
Çok güzel.
Uzayla ilgili mesleklerden. İkincisi neymiş?
Evet, ikincisini de alalım.
Astro, astrokimyacıymış.
Tikrotim.
Uzayla ilgili meslekler.
Evet.
Yine kartın arkasında daha açıklamalı mesleğin detayları yer alıyor.
Evet.
Ben anlatayım o zaman Simoş'cum. Astrojeolog. Astrojeolog da uzayla ilgili meslekler arasında ki diğer mesleğimiz.
Evet, şöyle getirdim. Beslenme uzmanı.
Beslenme uzmanı. Evet, beslenme uzmanı da uzayda nelerin yenileceğini anlatan
Evet. Uzay teknik yazar. Ben de göstereyim artık. Evet, şöyle. Teknik yazar çok güzel. Bilgi çalışmaları.
çalışmaların yapıldığı.
Uzay mühendisi. Evet. Şöyle, evet. Şöyle, evet, şöyle. Alalım onu da. Şöyle. Evet. Burada egzersiz fil
Egzersiz fizyoloğu,
çok güzel. Burada kadın spor yap yapıyor.
uçuş kontrolü.
Evet, çok güzel. Aynı şekilde. Şunu da evet, şu.
Başka ne vardı? Orada birkaç tane daha var. Yazılım mühendisi, uzayla ilgili diğer mesleğimiz.
Evet, size şunu göstermiş miydik kardeşim?
Çok yaşa hayatım.
Evet, şunu da göstermedik.
Ee, astrokimyacı.
Şunu.
Evet.
Evet, şimdi size son olarak
Uzayla ilgili mesleklerin yer aldığı
şunu kutumuza koyalım mı anneciğim?
burada kartlar yer alıyor. Bunlar da dergimizin içerisinden çıkan kartlarımız.
Evet.
Burada videomuza son veriyoruz.
Hayır.
Başka kaldı mı?
Hayır, var anneciğim. Bırak var. Bir tane daha. Evet. Şöyle bir stickerlarımız var. Size bir tane örnek çıkartayım. Size bir şey göstermek istiyorum.
Koyalım o zaman Karyacığım. Şöyle.
Şöyle stickerlarımız var. Rengarenk. Size bir tanesini şöyle çıkartmak istedim. Şöyle tatlı stickerımız yeşil. Ee, siz bunları şöyle işte dü- dünyaların adı falan yazılan bir stickerımız var. Evet.
Hmm, burada da bir sticker yer alıyor.
Eğlenceli kitapçı. Çok güzel.
Bir dergi. Biz bu dergiyi çok beğendik.
Dünyaların ismi. Evet.
Arkadaşlarımıza da tavsiye ediyoruz. Bilim Çocuk Dergisi hem etkinlikleri olan hem de içerisinde çok değerli bilgilerin yer aldığı çok güzel bir dergi.
Hem de bir kutusu var bu arada.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Tabii ki de izlediğiniz için de çok teşekkür ederiz.
Evet, izlediğiniz için de teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın.
Evet.
Bildirimlerimizi açmayı unutmayın.
Diğer videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda, başka bir etkinlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağlıcakla kalın, mutlu kalın ve bizimle kalın.
<laughs>